Bu iş benim.
Sen kimsin? Gel bakayım. Nasıl dükkan?
Sıfırdan başlayıp emeklerimle büyüttüğüm, en küçük vidasından suntasına tek tek ilgilendiğim, içimden de olsa çocuk gibi sevindiğim bu iş benim. Çocuklarıma, çocuklarımın çocuklarına kadar yaşasın istediğim bu iş benim.
Baban işi kaptı.
Küçücük bir dükkandan dünyaya açılan, çalıştıkça büyüyen, büyüdükçe daha çok çalışan, dünya döndükçe dönüşen, şartlar değiştikçe gelişen bu iş benim. Ve ben yalnız değilim. Çünkü bu bankada benim.
KOBİ'ler yıllardır bu banka benim diyor. Aradıkları desteği İş Bankası'nda buluyor. İhtiyaç duyduğunuz anda ihracat kredileri, çevreci krediler, dijital teminat mektubu ve daha birçok ayrıcalıklı ürünle İş Bankası yüzüncü yılında da yanınızda.
Bu iş benim, bu banka benim.